Toptancı bir tarih şuurunun ve millet olma şuurunun ne olduğunu idraktan aciz bir yönetim tarafından idare ediliyoruz. Millet çeşitlilik içindeki birliktir. Bu birlik bir çatıdır. Kuşatıcıdır, kavrayıcıdır, kucaklayıcıdır ve tanımlayıcıdır. Millet bir kere vücuda geldikten sonra ancak onu meydana getiren vatandaşlarının bireysel çeşitliliği mevzu bahis olabilir. Bu da hukuk ve demokrasiyle korunur. Bu hak ve hürriyetler zeminini oluşturur. Sayın Erdoğan, siyasi görüşü, etnik kimliği, mezhebi, yaşam tarzı, hayat felsefesi, eğilimleri ne olursa olsun bu devletin sınırları içinde bir tek millet vardır. O da büyük Türk milletidir. Egemenliğin sahibi olan bu millet İstiklal Savaşı'nı vermiş, Cumhuriyeti kurmuş büyük bir millettir. Türkiye'yi kasten ve taammüden ne üdüğü belirsiz milyonlarca yabancıyla doldurduktan sonra millet çeşitliliği gibi kavramlarla Türk milletinin varlığına meydan okuyacaksanız işte tam o arada karşınızda İYİ Parti'yi bulacaksınız. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının ilk 4 maddesine, Cumhuriyetin temel ilkelerine, anayasanın 66. maddesinde ifadesine bulan Türklüğe dokunmaya kalkarsanız yine karşınızda İYİ Parti'yi bulacaksınız. Her zaman bulacaksınız, her yerde bulacaksınız.